Topuk dikeni ömür boyu topuğumuzda kalacak bir kalsifikasyondur. Topuk dikeni tabanımızdaki plantar fasya'nın topuğa birleştiği yerde kalsiyum birikmesinden dolayı olan bir ağrıdır. Genellikle sabah yataktan kalkınca ağrı olur veya bir yere oturup dinlenip kalktıktan sonra ilk basışta ağrı olur. Birkaç adımdan sonra ağrı yavaşça azalmaya başlar. Her zaman tam olarak geçmese de ilk kalkıştaki kadar ağrı olmaz. Bunun en büyük nedenlerinden biri basma bozuklukları ve giydiğimiz ayakkabılardır. Düz basmak, yani düz tabanlık veya ayak taban kavisinin yüksek olması, düz ayakkabı giymek, babet gibi veya yüksek topuklu ayakkabı giymek ayak tabanında gerginliklere neden olacağı için ağrıya neden olur. Bu nedenle bunun tedavisinde özellikle yapmamız gereken şey uygun ayakkabı ve terlik giymek. Ne yüksek topuklu ne çok düz olacak, yumuşak tabanlı olacak ve ayağa binen yükü dengeli olarak taşıyabilecek, ancak esas nedene yönelik tedavi yapılması gerekiyor.